Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak artık kendi hayatımızı kendimiz planlamak istiyoruz. Kendi kaderimizi kendimiz planlamak istiyoruz. Kendi geleceğimiz üzerinde söz sahibi olmak istiyoruz. Bu yetmez. Aslında biz hem kendi ülkemiz hem de hinterlandımız, çevremiz, kendi bölgemiz hakkında söz sahibi olmak istiyoruz. Biz bunu açıkladığımız andan itibaren ufak tefek baş kaldırmalar, ufak tefek itirazlar zuhur etmeye başladı. Önce Türk halkı çok fazla anlam veremedi buna. Yani biraz medyada aslında çok erken uyanamadı duruma ve medyadaki tartışmalar dolayısıyla biraz böyle bir basiretsiz, anlamayan, anlaşamayan bir ortam yaşadı Türkiye. Gerçekten bu kalkışmalar var mı, yok mu? Bunlar gerçekten oluyor mu? Sanal bir gündem mi oluşturuluyor? Aslında biz bütün bunların gerçekliğinin meclis olarak, hükümet olarak son derece farkındaydık. Ama insanlar içerisinde uzun bir karar verme süreci yaşandı. Bunu belki hepiniz yaşadınız. Ve arkası arkasına balyoz, ay ışığı, Ergenekon, eldiven, şu bu bir takım darbe teşebbüsleri zuhur etmeye başladı. Bu darbe teşebbüsleri, andıçlar, ihtarlar, postmodern darbeler birbiri arkasına geldikçe Türk halkı da uyanmaya başladı. Herkes şunu söyledi: bir şey oluyor ama ne oluyor? Aslında olan biten şuydu arkadaşlar. Biraz önce söyledim ya, Türkiye kendi geleceği hakkında söz sahibi olmaya karar verdi. Türkiye sadece kendi geleceğini planlamak yetmez, kendi hinterlandı, çevresi ve bölgesi hakkında söz sahibi olmaya karar verdi.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Yemekten sonra gel, ben seni görüşürüm.